Arkadaşlar Hüseyin Mert'in hesabını çalan biri buldum. Bakın. Kanıt oğlum. Bak bak.
Bu Mehmet.
Bekleyin mi?
Dinlensin mi, eğlensin mi? E Mehmet de ne yapıyor?
Hıyarıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım.
Bak bak. Tamam mı? Bir de şu videoya bak. Bu ne oğlum? Bunlar ne oğlum? Bak. Bir şu adamın tipine bak. Bir de bizimkine bak. Mesela yeni kanal açtı. Bekle bir haber olayım da. Kaybetmeyeyim. Bak bak. Nerede Hüseyin Mert'in kanalı? Ben habereyim. Nerede? Hmm. Hmm, neredeydi? Lan ben aboneydim. Nereye gitti? Hmm. Oğlum ben de bayağı... Heh. Bak bak. Hüseyin Mert'in kanalı bu. Yeni kanalı. Bak. Yeni kanalı. Ve şu adama bak. Ben geri çıkayım şu yerden. Çalmış oğlum ya. Bak profilde değiştirmiş mi? Tam hatırlamam da değiştirmiş ya bence. Bak. Ali ile yemek var. Cam yemeği. Bu videoda ne var? Bir adam var. Oğlum adam gün boyu dolarda hiç bak hiçbir şey yapmıyor ki. Duruyor. Oğlum kanala geri ver lan şunu. Bak. Oğlum Hüseyin Mert o kadar video çekti. Bak oğlum şuna bak. Hmm, ilk videosu ne kadar. Shortsları az biraz. Mesela bir tane bakalım.
Şu anda oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar ve Supercell bana beş tane ücretsiz ödül gönderdi abi. Şimdi hepsini tek tek alacağız arkadaşlar. Buradan ne geldi?
Tamam. Sprout.
Sprout oyuncu simgesi gerçekten güzel.
Crow.
Crow'a geldi arkadaşlar.
Yumruk.
Bayağı bir ödül geldi abi. Şunu da alalım. Bakalım arkadaşlar, Mecha Crow'a bir tane sprey geldi.
Hmm.
Bunları da buradan alıyoruz. Ve gençler ooo gerçekten mükemmel.
Oo güzel. Oha.
Şöhret şeyleri de geldi. Bunları da alalım arkadaşlar.
Abi.
Harbiden çok efsane bir tane rozet daha geldi. Mega Crow'un bir sürü ödülü de gelmiş arkadaşlar.
Evet ya bunlar.
Bunu da buradan hızlı bir şekilde alıyoruz abi. Ve gençler şuraya bakın abi. Gerçekten yirmi otuz tane daha rozet geldi. İnşallah videoyu beğenip kanala abone olan herkesin böyle ücretsiz ödülleri olur. Sizin için dua ettim arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda oyuna yeni güncelleme geldi
Tamam bak. Gördün mü oğlum? Oğlum çalmış. Hiç di- diyecek bir şey bulamıyorum ki. Arkadaşlar bu adamın videolarını sakın izlemeyin. Boş. Mesela ya izleyebilirsiniz de. Oğlum niye çağırıyor? Mesela buna.
Bu perşembe A yüz bir ve altın aldın.
Adam konuşmuyor, bir şey yapmıyor.
Kadın fermuarlı sweatshirtten erkek ekose gömleğe.
Ver şuraya hesabını da. YouTube hesabını ya. Brawl T R. Brawl Stars T V. T R. Kanal çalma hıyar. Oğlum ne yapmışsınız masayı? Hey. Bak annelere bak. Tek o ya yardım etmiyor öyle hıyar. İnsan biraz yardım eder. Kadının ayağında çorap bile yok oğlum. Bu nasıl bir ev? Her yerde bir şey var oğlum. Eve mi taşınıyorsunuz? Şu an ne, biz ne yapıyoruz? Ne izliyoruz ya? Amaç ne burada? Anne yemekleriyle ale sofrası. Bu da başka bir aynı şey. Türkçe bir tek o ilk baştaki. Ne? Kadının. Orada kız mı geldi? Aa kız geldi. Oğlum bu bekle bir. Tüm ailesi terlik oğlum. Bak o kızın çorabı da yok. Bu kadar mı?
Máy quay này.
A, kim aldı lan bizi?
Máy quay này hả bố?
Baba videoyu kapatsın diye çocuğu göndermiş. Telefonu getirsin. Oğlum ya. Çalmasana lan. Çıktım değil mi ben bu kanaldan? Evet. Hadi bay bay. Oğlum biraz daha çekmek isterdim de. Oğlum hiçbir şey yapmıyor ki adam. Boş boş şeyler yapıyor ya. Oğlum ama şu güncelleme çok iyiydi. Hadi bay bay. Bazı YouTuber'lar. Arkadaşlar inşallah inşallah şey bu güncellemedeki bu kanala abone olan, like atan, bildirimleri açan insanlar ee, şu karakteri beş milyon elmasını alır. Amin. Hadi bay bay.